Kıymetli arkadaşlar, kolay gelsin. Kurban ibadetiyle ilgili yanlış bilinen ya da sorulan bir soru var. Şimdi kurban ibadeti bireysel anlamda yerine getirilmesi gerekli olan bir ibadet. Yani şöyle söyleyelim. Ekonomik durumu yerinde olan Müslümanların bireysel olarak kesmeleri gereken bir ibadet. Maalesef toplumumuzda şöyle bir yaygın hata var. Diyelim ki evde karı koca ikisinin de dinen zenginlik seviyesine ulaştığını biliyoruz. Ancak bu aile bir yıl koca adına, bir yıl hanım adına kurban kesiyorlar. Bu yanlış bir uygulama. Halbuki ikisi de İslam dinine göre zenginlik seviyesine ulaştılarsa hem erkek adına bir hem de hanım adına bir tane kurban kesilmesi gerekiyor. Ya da büyükbaş hayvana birer hisseden en az girilmesi gerekiyor. Bu bilinen bir maalesef yaygın hata. E, İkinci olarak da şunu söyleyelim. Diyelim ki evde anne, baba, işte gelin ve damat yaşıyor diyelim. Diyelim ki aile fertlerinden bir tanesi dinen zengin olmasına rağmen kurban ibadetini gerçekleştirmek istemiyor. Kendince bir bahane üretiyor. Ben bu yıl kurban kesmeyeceğim diyor. Daha sonra işte diyelim ki evlat ya da diğer aile fertlerinden biri, neyse ben onun adına kurban keseyim diyor. Gidiyor onun adına bir kurban hissesi alıyor. Şimdi bu kurban kesme niyetinde olmayan kişinin kurbanı geçerli olur mu? Onun adına kesen kurban elbette olmaz arkadaşlar. Çünkü bir ibadettir kurban ve bu ibadetin gerçekleştirebilmesi için öncelikle bu kimsenin kurban kesme niyetinde olması gerekiyor ve vekalet verip en azından onun adına bu ibadetin gerçekleştirilmesi gerekiyor. Bu adam kurban kesme niyetinde olmadığı için, vekalet vermediği için kalkıp da birinin bunun adına kalkıp kurban hissesi bedeli alıp yine onun adına kurban kesmesi geçerli olmayacaktır. Dediğimiz gibi bu bir ibadettir. Niyetle gerçekleştirilen bir ibadettir. Böyle bir durumda maalesef bunun adına kesilen hayvan kurban olarak değerlendirilemez. Aman buna da dikkat edelim.